Şimdi Tuana'yı odadan yollamak için bir sürü yalvarmaya gittim. Annem falan çağırdı. O da biri oynamaya gitti. Şimdi hemen benim çok bu yatakta oyun oynuyor. İlgileniyor. Bu yatakta. Evet arkadaşlar çağırabilirim çünkü odaya çağır beni bir an önce, ben o da oynamak istemiyorum falan diyor. Ama Dobile oynuyor şu an, gelince başlayacağım. Ben biraz oturacağım burada. İnşallah görüyorsunuzdur. İnşallah gelir ya. Gelsin artık ya.
Mira.
Ne?
Canım çok sıkılıyor. Oyun oynayalım mı?
Kapıyı kapat öyle. Kapımı artık kapatmayı öğren. Öğren artık şunu. Düzgün kapat şu kapıyı. Düzgün kapat. Aç bir daha kapat. Düzgün kapat o kapıyı. Kapı kolu var ya hani, kapı kolu diye bir şey var. Değil mi? Gerizekalı beyinsiz.
Bir elinden telefonu bıraksan zaten nihayet bırakmışsın.
Allah Allah, bana diyene bak. Hep telefonla konuşan sen değil mi? Hep telefonla konuşan sen değil misin? Oraya geç yoksa seni döverim. Böyle korkarsın işte. O elini, o elini bana, o elini bana kırdırtma o ayağımla beraber. Oğlum sana gelmem.
He?
<laughs> Ya şu tekmeleme oyunu bırak artık. Hep bıktım sen, hep bana vurma peşindesin ya. <laughs> Canım acıyor dedim sana. Yapma. Bak istesem gücüm yeter. Ne oldu? Bak bana bak. Velet. Velet.
Böyle sensin kolay gelsin.
<laughs> Allah Allah.
Anam bana tarlayı, anam baba, anam bana tarlayı versin, çok konuşma dayak yersin.
Ya yeter. Öyle mi sen dersin ona ya?
Herkesin söylediği söz zaten.
Sen söylüyorsun geri zekalı o sözü. Ay mal ya. <laughs>
Kızım saçını başını yalarım.
Oh, ay şu an sinirden gülüyorum. Bak saçımı başımı yalamazsın beni. Bak. Bana bak.
Bakmıyor.
Bak. <laughs> Kendini dövdün. Bak sinirden gülüyorum bak. Beni dövünce hoşuna mı gidiyor?
Evet.
Ben de seni dövmek çok hoşuma gidiyor. Telefon anneni aldı değil mi elinden?
Kaldırdım ne olmuş? Kitap okuyordum bir saattir.
Yalan söyleme yalancı. Dobil oynuyordun.
<laughs> Oy dövemedin ki elime vurdun.
Kızın saçını başını yalarım bak seni.
Öyle mi? Yolamazsın. Yolamazsın. Yolamazsın, anladın mı kızım? Bak kendine gel. Kendine.
Gelemem.
Öyle mi? İnadın kime işliyor lan senin? He? Kime işliyor senin? Kime işliyor senin inadın? Sen? Senin inadın kime işliyor kızım? Ah. Uf.
Karışmıyorum ben sana ya.
Korkak. Kor Korkak. Korkaksın işte. Korkan teksin.
Abin olsa seni döverdi.
Abim şu an evde.
Gelseydi keşke.
De gel. Sen benim saçımı çekecektin, hani çekemezsin ki.
He?
Sen, sen benim saçımı çekecektin. Ne oldu? Aa! Ben de seninkini çekerim. Hayır! Canım acıyor. Ah! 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 Ya canım acıdı. Ya gerizekalı. Ya gerizekalı.
Gerisi sende.
Zekası bende kalsın diyecektin. Onu da bilmiyor. <laughs> Sakın. Yüzüne tükürürüm. Yüzüne tükürürüm. Ah! Annem seni ne zaman tekvandoya yolladı?
Geçen gün.
Allah Allah, yalan söyleme. Saçımı bırak. Saçım senden daha değerli.
Aynen aynen.
Bak yere düşüreceğim seni. Düşürmek istemiyorum.
<laughs>
Sakın. Ne oldu?
Sana ne?
Korkan teksin. Saçımı sakın ellemeye kalkışma. Ellediğin anda seni döverim.
Elledim bile.
Ya bak.
<laughs>
Ben seninkini çektim. Artık girersin zaten, başka bir işe yaptığın yok.
Sen daha önce dövüş filan bilersin. Abim beni korumak için öğretti. Bana abim öğretti.
Ben sana öğretmiyorum birine de çatma diye. Ancak böyle çatarsın çünkü sen. Bak. Bak senin elini bükerim.
Kulağına bir şey diyeceğim. Kulağına bir şey diyeceğim.
De. Bak bana bak, tamam o söylediğini anladım. Tamam, Dobby'yle oynamak istiyorsun. Ama yeter artık. Biraz da benimle ilgilen ya. İlgilen artık, ben de saçlarını çekeceğim.
Ağla.
Canım acımıyor ki.
Ağla. <laughs> Ya.
<laughs> Ya yapma!
Ağlasana. Gözünden yaş geldi.
Niye şu be?
<laughs> Aa, ağladın mı sen?
Ne oldu musun?
Aa! Saçımı çekme artık. Aa! Bırak saçımı, bırak! Bırak saçımı. Bırak bak, seni döverim. Seni döveyim mi?
Değil mi?
Döveyim mi? Sen benim saçımı elledin ama. Sen benimkini elledin.
Ben tuvalete gidiyorum.
Tamam tamam ağlayacak neredeyse. Kamera oradaydı. Şakaydı bu. <laughs> Şakaydı bu.
Gel lan buraya. Gel lan. Gel.
Şakaydı bak, kamera buradaydı. Gördün mü kamerayı hiç?
Görmedim. Şu anda görmedim. Kamera falan yok.
Var.
Yok.
Göstereyim mi? Bir dakika. Allah! Şu an. Dur.
Kamera değil ki bu. Bu bok.
Bak şimdi. Küfür etme. Saçımı çok kötü çekti. Ya bak hala dokunma. Ve aa! Saçımı çekme. Git oraya. Git oraya. Git oraya, valla tekmelerim. Tekmelerim, git oraya. O da dövmek istiyor galiba beni. Arkadaşlar siz dövüşmemizi izlediyseniz ve sevdiyseniz ben bunu her gün döverim.
Ya.
Yarın da döverim ben bunu.
Gelme o zaman.
Aynı evde oturuyoruz ya. Hani. <laughs> Aynı evde.